Kahramanmaraş Bertiz'de kabarcık üzüm hasatına başlandı. Masereler kuruldu. Nişe üzüm suyu ile buluşarak hapısa kıvamını oluşuyor. Yöre insanının tecrübeli ellerinden bastık, bestil, sucuk ve şifa kaynağı pekmez elde ediliyor. Yörenin önemli gelir kaynağı olan kabarcık üzümü bölgede çok kıymetlidir. Türkiye'nin her yerinden alıcısı bulunmaktadır. Bertiz yöremizin hemen hemen her noktasında kabarcık bağları me- meşhurdur. Sergenlik üzümler de tiyeklerden tek tek kesilerek yöre insanının ellerinde toprak üzerinde serilerek güneşte kurutulur. Hem güneşten hem de topraktan almış olduğu gıda ile enfes bir lezzete ulaşır.